Selam oyun severler, ben DuBu GAMERS. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pixel Horizon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada fark ettiniz mi? Artık shader'ım var. Shader'ı tekrar kurdum laptopuma. Bence çok güzel oldu. Bu şekilde oynayacağız tekrardan. Bu güzel manzaraları özlemiştim. Şu güneşin yansıyışına bak. Mükemmel görünüyor. Bu arada fark ettiniz mi? Harita modu indirdim. Tekrardan daha rahat olması açısından. Şöyle M'ye basarak nereden geldik, nereye gidiyoruz, neler oluyor görüyoruz. Burada demir farmımız var. Burada benim ev var. Burada bir arkadaşın evi var. Devamında buradaki haritadan rahatlıkla görebiliyor olacağız arkadaşlar. Geçen bölümde hayvanları buraya toplamıştık. Şimdi ise bu hayvancağızlarımız için güzel bir barınak inşa etmek istiyorum. Yerini seçtim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bunları da doğursunlar. Güzel. Hayvanlarımız burada hazır vaziyette duruyor arkadaşlar. Ben tam olarak bu noktaya kurmak istiyorum. Burada biraz düzleme çalışmaları falan yapacağım. Muhtemelen bir hızlandırma gelir. Bu şekilde hallediyor oluruz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu alanı dolduracağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu alanı gayet güzel bir şekilde düzledik. Şimdi ise burada bir inşaata başlıyor olacağız. Tamamen kafama göre bir inşaat yapacağım. 4 tane hayvanımız var görüyorsunuz. 4 ila 6 hayvan koyma yeri oluşturacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Benim de bir fikrim yok çünkü. Yok ya, bu çok küçük oldu. 10'a 10 yapıyorum abi ben. Hemen bozup gelelim. Top. 10'a 10 değil mi? 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Burası inekler için olacak mesela. Bir onluk böyle, bir onluk öyle gidecek. Çok mu büyük oldu be ya? Vallahi açıkçası bayağı büyük oldu, evet. Ama ben bu şekilde devam edeceğim. Şuradan şöyle. Bu arada benim yaptığımın aynısını yapabilirsiniz eğer isterseniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir durum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazla. Kırıyorum. 10, 10, 10, evet. Bu da mı 10 bakayım? 2, 4, 5, 6, 7. Aynen. Sen hepsi 10. Şimdi burada 3 hayvan var. Şimdilik bu arayı 10 blok yapmak istiyorum. Ama önce 4, 5. Yok öyle değil. Tam 5. Aynen. 1, 2, 3, 4. 4 blok genişlik mi? Çok küçük mü olur ya? Evet, çok küçük olur. O zaman 1, anan 2. Ha, bu hatları koymak daha mantıklı. 2, 3, 4, 9, 10. Tamam. Şimdi bu iç bölge 8 oldu. Yani tam şu noktadan giriş kapısı gibi bir şey yapabileceğiz. 2, 3, hop. Tam şu noktadan. Şimdi 1, 2, 4, 5, 6. Ha. Şöyle hemen hop. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Yani geleceğim buradan gireceğim abi, anladın mı? O şekil. Diğerlerine de aynısını yapacağım. 1, 2. Hop.
3 saat 20 dakikadır kayıttayım abi. Yaparken eğleniyorum tabii ki. Ancak yoruluyorum da. O yüzden ileriden tam şu noktada bir abonelik, bir like, bir de yorum bekliyorum. Eğer diyorsanız tabii ki. Kedi. Kedi. Şuradan geliyorlar. Demir farmından. Geliyorsun. Hayırdır, hop hop hop. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Yeni evinize götürelim sizi artık. Sonra da bunları yeni evlerine götürüp videomuza da yavaş yavaş son verelim ki 5 saate yaklaşan bu kaydı artık editleyebileyim. Geliyorsun. Size buraya ayırdım, gel. Yeni eviniz hayırlı olsun. Gelin hadi.
<laughs> Tavuk ordusu. Bir edite aklıma geldi. Onu bulursam koyacağım. <laughs> İyi ya. Of. Eğleniyorum. Nereye, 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 nereye? Şşş. Yere gideceğini mi düşünüyordun? Ben sizi boşu boşuna bulup çoğaltmadım kardeşim. Yımaksınız siz benim için. Yemek. Hayırlı günler. Çok temiz oldu. Günaydın. Yanıyor mutik, animik. Eşol eşek seni. Aa, dos. İyi geldi. Ne? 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 Nasıl? Abi bir dakika. Ha? Nasıl oluyor lan bu? Kapıyı kırdı. Şaka yapmıyorum. Haberim yoktu kırabildiklerinden. Abo. Ya oğlum bu kalktı güncellemeyle. Bir aralar. Yine mi geldi? Ben şoktayım. Cahil muamelesi de görmek istemiyorum ama. Ne ara geri geldi bu? Demir kapıyla giriyorduk oğlum biz eskiden zaten. Yani bu güncelleme gitti diye kıramıyorlar artık diye. Tahta kapıya geçtim. Allah Allah. Bu da bize kapak olsun abi. Vay anasını ya. Yeminle haberim yoktu. Ne ara oldu oğlum bunlar? Vay anasını ya. Ben gerçekten şaşkınım ya. Tekrarının yaşanmaması için kapılarımı koyacağım. Basamak olarak koyacağım ama. Bir kere yaşamam yeterli. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geliyor olalım. Shader'lı güzel bir gün doğumundan sizlere veda ediyorum. Bunun yansımasına bak ya. Özlemişim abi.
Bu shader'lar gerçekten çok güzel oluyor. Evet. Konuyu dağıtmadan bu bölümümüzde gerçekten güzel bir çiftlik yaptığımı inanıyorum. Kayıda baktığımda <laughs> yaklaşık 5 saate yaklaştığını da görüyorum. 5 saatlik uzun bir emeğin ardından çiftliğimizi bitirdik. Hayvanlarımızı taşıdık. Güzel de oldu. Emeğime sağlık. <laughs> Bunu sizlere hızlı bir şekilde gösteriyor olacağım tabii ki. Replay modda çok hızlı bir şekilde bunu görüyor olacaksınız. Ne diyelim? Şimdilik benden bu kadar. DuBu GAMERS kaçıyor. Ama sizlerden de bu emeğin karşılığı olarak bir like, bir abonelik, bir de yorum istiyor. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. DuBu GAMERS kaçar. Bye bye.